Yepyeni bir oyunumuzla sizlerleyiz. MAXTOKYO bir şehir tasarım oyunu arkadaşlar. Aslında Sprawlopolis'e birazcık benzer diyelim ama ondan çok daha farklı. Bunu Boardgamegeek'teki bir yarışma için tasarladık eşimle beraber. Ve çok güzel, eğlenceli bir Solitaire Experience sunuyor. Ayrıca oyun muhtemelen çok kişiyle de güzel bir şekilde oynanabilecek durumda. Şu anda elimde benim hazır prototipler var ama tamamen sizler için bu oyunu kendi kendinize indirseniz nasıl yükleyeceğinizi gayet gösterdiğim bir şey var arkadaşlar. Direkt olarak zaten oyunun dosyalarını ben Google Drive'da paylaştım arkadaşlar. Oyunu indirerekten direkt olarak kendiniz de bu şekilde bastırdığınız zaman bir adet kural kitapçığınız olacak ve de 4 tane sayfaya bastırdığınız zaman oyunun arkalı önlü bütün 18 kartını elde etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Ve de yani şey yapması gayet basit. Üretmesi gayet basit oyunu arkadaşlar. Ben genelde fotoğraf kağıdını tercih ediyorum. Bu daha güzel sonuç veriyor çünkü özellikle böyle kart oyunlarında. Bir de böyle arkalı önlü bastırdığınız zaman iki fotoğraf kağıdı ile beraber çok güzel kaliteli kuşe kağıda bir yani mevcut piyasadaki envai çeşit oyundan daha kaliteli bir görüntü oluşuyor. Şimdi oyunumuzda dosyaları zaten PDF olarak A4 kağıda bastırıp direkt olarak daha büyük boyutta şeylerde elde edebilirsiniz ama minik boyutta olması gayet yeterli. Bu boyut A5 boyutu arkadaşlar. Ben A5 boyutu fotoğraf kağıdını tercih ediyorum. 15x20. Şimdi bunu üretelim arkadaşlar. Gayet basit. İhtiyacımız olan şeyler bir tane metal cetvel, bir adet falçata ve de arkadaşlar yapışkan Pritt kullanıyorum ben. Pritt gayet güzel sonuç veriyor. Şimdi kartlarımızın ilk sayfasıyla arkadaşlar kural şeylerimizin skorlama kondisyonlarının ilk sayfasını birbiriyle arkalı önlü olacak şekilde bantlayacağız arkadaşlar. Birbiriyle yapıştıracağız arkadaşlar. Şimdi ben burada Pritt tercih ediyorum. Pritt'in yeni renkleri çıktı hatta böyle. Geçen markette denk geldi. Bu ara indirim vardı. Yani çok süper bir yapıştırıcı sayılmaz ama en azından bu tarz kağıt işlerini falan yapıştırmak için fena olmuyor arkadaşlar. Bir de böyle renkli bir yapıştırıcı çıktı arkadaşlar böyle Pritt'te. Birazcık daha şey oluyor en azından nereyi yapıştırıcıyı sürdüğünüz sürmediğiniz ortaya çıkıyor ama tabii çok sağlam bir yapıştırıcı değil. Ya kart işlerinde iş görüyor ama daha çaplı, daha böyle ciddi dayanıklılık gerektiren işlerde kullanabileceğiniz bir yapıştırıcı değil açıkçası. Ama kutu oyunu işlerinde gayet güzel kullanabildiğimiz bir ürün kendisi.
Şimdilik bugüne kadarki ürettiğim parçalarda bir sorun yaşamadım arkadaşlar. Evet. Bu şekilde bol miktarda sürdüm birazcık, böyle kötü bir şey yaşamak istemiyorum ama şimdi ben bunun direkt üretimini zaten arkalı önlü tam olacak şekilde yaptım arkadaşlar sizler için. Şu anda direkt olarak problem yaşamadan yapıştırıcınızı sürdüğünüz zaman şu en köşelere sürmenize çok gerek yok. Oralar çünkü zaten kesilecek alanların içinde kalacak ama yine de tabii kaliteli bir işçilik olsun istiyorsanız güzel, uzun ömürlü, yıllarca güzelce kullanıp oynayabileceğiniz yapıştırıcıyı güzel bir şekilde ayarlamak gerekiyor arkadaşlar. Hangi yüzdeydik? Bu yüzü bu şekilde koyduk. Evet, bu yüzde direkt olarak üstüne gelecek arkadaşlar. Şimdi şu köşeleri, uçları bir denk getiriyorum. Şu aşamada zaten yapışkan çok kuvvetli değilken rahatlıkla istediğimiz gibi oynama yapabiliriz. Evet, şimdi gayet üst üste gelmiş gibi gözüküyor. Tırnağımla üstünden geçiyorum arkadaşlar. Evet, şuralarda birazcık şeyler var ama fotoğraf kağıdı kullanmanın bazı artıları var tabii ki arkadaşlar. Yani en azından kartlarda bir kirlenme vesaire falan bir şey olduğu zaman direkt olarak gerekirse hafif bir şeyle, kolonyalı pamukla silebiliriz kartlarımızı. Şimdi şöyle bakın, gayet bütün kartlarımız arkalı önlü vaziyette yapıştı arkadaşlar. Direkt olarak kesim çizgilerinden kesimimizi yaptığımız anda problemsiz bir şekilde oyunumuzu üreteceğiz arkadaşlar. Arka tarafta kurallarımız var demiştik. Ön taraftaysa şehir bloklarımız var. Şimdi gayet güzel. Şu anda bütün her yeri eşit ve güzel bir şekilde yapıştı arkadaşlar. Bunu bir ayırıyorum kenara. O kuruyana kadar bu esnada diğer parçalarımı üreteceğim. Burada arkadaşlar buranın düz yüzü burası. Buradaki de böyle direkt olarak bunun üstüne gelecek. Hatta şöyle yapabiliriz. Hiç şey yapma, şaşma olmasın. Tamam mı? Şimdi yine bunu da aynı şekilde güzelce şey yapıyorum. Pritt'le yapıştırıcımızı sürüyoruz arkadaşlar. Vallahi biraz bol bile sürdük hatta. Daha biraz az sürsek de işimizi görürdü muhtemelen ama güzel bir üretim olsun istiyorum arkadaşlar. Evet. Bu arada kanalımızın takipçi oranları, sayıları, like'ları bunlar bayağı düşük ya. Birazcık şöyle bir el atarsanız arkadaşlar, en azından bu videoları izliyorsanız da bir like atarsanız, bir beğeni, abonelik falan filan, abone değilseniz zaten abone olun yani. Kanalımız eğlenceli ve güzel bir kanal. Bize de güzel bir destek olmuş olur arkadaşlar ve bu tarz projelere daha çok böyle bize de bir motivasyon oluyor. Uğraşmamız için de güzel bir sebep oluyor yani. Seviniriz. Sevgiler, saygılar herkese. Evet. Bayağı güzel olacak şimdi.
Şimdi şey yaptık, kendimiz için ayrı bir prototipimiz var. Onu da gösteririm de. Burada mümkün mertebe güzelleştirmeye çalıştık. Bu arada en kısa sürede Türkçesini de şey yapıyorum. Şimdi bunu bir yarışma için biz ayarlamıştık arkadaşlar. O yüzden hızlı bir şekilde İngilizcesini önce ürettik. Şu anda oyun MAXTOKYO oyunu İngilizce vaziyette bir yarışmaya hazır durumda arkadaşlar. Şuraya birazcık daha atayım ya, ne olur ne olmaz. Çok da böyle sonra azıcık şuraya atmadık diye kenarları açılmasın. Canımız sıkılmasın değil mi? Evet, her tarafı güzel olsun. Önemli bir proje çünkü bu iş arkadaşlar. Ve şunu da söyleyeyim, bunun bütün maliyeti size çok fazla değil arkadaşlar. 70 liraya falan mal edebilirsiniz bunu komple. Yani en kalitelisinden fotoğraf kağıdına falan bassanız bile gayet çocuk, çoluk çocuk, genç yaşlı oynayabileceğiniz bir oyun. Evet arkadaşlar. Şimdi burasını da köşeler köşelere gelecek şekilde güzelce şöyle hizalıyorum. Çok büyük kaymalar olmazsa büyük bir problem yaşamazsınız arkadaşlar ki zaten yaptığım bu tasarımla çok büyük bir kayma yaşamanız da pek olası değil arkadaşlar. Şimdi kesim yaparken göreceksiniz zaten. Gayet arkalı önlü denk getirdik. Şimdi kırtasiyede renkli fotokopi falan baskı yaparsanız standart yazıcıların kayma ihtimali falan daha yüksek olabiliyor. Şimdi bu işler için ozalit baskı yapan profesyonel yerler var ama ya ozalitçilerin bile kaydırdığı ettiği yerler oluyor. Bunun ben en garantili yolunu bu fotoğraf kağıdı işinde çözdüm arkadaşlar. Fotoğraf kağıdına bastırdığınız zaman hem bayağı güzel bir kalitede ürün elde ediyorsunuz hem de gayet kalın kuşe kağıdı böyle yani şey bildiğiniz fotoğraf kağıdı. Tabii ki fotoğraf kağıtları da dünyanın en dayanıklı şey değil ama en azından belli bir noktaya kadar size bir dayanıklılık sunuyor arkadaşlar. Şimdi bunu da bakın çok güzel arkalı önlü iki tarafını da ayarladık arkadaşlar. Bu da kurumaya geçebilir. Şimdi kural kitapçığımızı keserek başlayalım. O esnada diğerleri şey yapsın. Kuruya dursun arkadaşlar. Bir kere bu bir 8 sayfalık booklet arkadaşlar. Bunlar da direkt olarak biz bunu küçük kitapçık haline getireceğiz. Burada aslında kartımızın kullandığımız kağıdın kaliteli oluşu bize birazcık sorun oluşturacak maalesef. Çünkü dandik bir şey oldu mu aslında kullandığınız ürün daha iyi sonuç alabiliyorsunuz. Nedenini niçinini de göstereceğim ama normalde bu işin en güzel kaliteli yolu böyle dedik arkadaşlar. Hadi bakalım ulan inşallah elimizi kesmeyiz. Geriliyorum ya. Şu falçata işi de yani bu işi en düzgün yapmanın yolu arkadaşlar ama bazen yani şeyler falan da aldım. Onu da pek kullanmayı sevmiyorum. AliExpress'ten kağıt kesici almıştım.
Ya o da çok şey çıkmadı ya, dandik çıktı. Vasat yani, çok böyle şeylerin işi değil yani, kalın kağıtları falan doğru düzgün kesecek bir şey değil arkadaşlar. Şimdi önce şu dış çerçeveyi bir yok ediyorum. Ben direkt paylarda bıraktım arkadaşlar. Evet. Kural kitapçığımızı temizliyoruz. Burada şu rehbere göre kesim ve katlama yapacağız arkadaşlar. Tamam mı? Rehberiniz gayet basit. Burada şimdi şu kesim işini de bir tamamlayalım. Çok geriliyorum ya. Heh. Evet arkadaşlar, rehberimiz burada. Rehberimizi alıyor mu kameramız? Alıyor. Burada ne yapacağız? Burada bu 8 sayfalık bukletimizin arkadaşlar şu ortadaki orta hattını keseceğiz. Yani orada bir kesiğimiz olacak. Bir de şu diğer taraflarında katlamalar yapacağız arkadaşlar. Şimdi önce şu kesme işini bir halledelim. Şu tam olarak arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şuradaki noktadan başlayacağız. Hatta buraya şöyle bir çizik atayım, nokta atayım. Şuradaki noktaya kadar gelip bu işlemi bitireceğiz. Burada ilgili yerlere zaten bir nokta attım ben şöyle. Şimdi güzelce dikkatli bir şekilde şöyle bir orta hatta yarım kesik atıyoruz arkadaşlar. Sadece burada ama. Tamam mı? Şimdi gördüğünüz gibi şu anda kağıdımızın orta kısmı kesilmiş durumda arkadaşlar. Rehberimizi geri buraya alalım. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi katlamalarımızı yapacağız. Şöyle kağıdın arka tarafından yansımayı da görebilirsiniz zaten. Öncelikle bir ortaya kadar bir full katlama yapıyorum arkadaşlar. Uçları uçlara denk getiriyorum. Şöyle, hatta şöyle bir dakika. Kağıt çok kalın olduğu için. Şöyle şu ucu şuraya, şu ucu şuraya. Bunu da böyle bastırırken. Öncelikle şu ortaya bir kat istiyorum arkadaşlar. Burayı bir katlayalım. Şimdi şu falçatamı kapatıyorum. Falçatamın arka kısmıyla hatta şu katlamaları güçlendiriyorum. Tamam, burada güzel güzel katlamanızı güçlendirmenin yolu. Evet, şu anda orta hattan katladık. Kağıdın her iki tarafını bu orta hatta kadar katlıyorum arkadaşlar şimdi. O da zaten benim 1/4'lik katlamam olacak. Bakın görüyor musunuz? Maşallah ne kadar güzel katlama oldu. Süper. 10 numara. Tamam şimdi. Oğlum nazar değmesin diye var ya o kadar uğraşıyorum ki bu oyun birinci olacak arkadaşlar. Birinci. O kadar ay ay dünyanın her yerinden insanlar katılıyor yarışmaya. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da katlamamızı yaptık ve güçlendirmemizi de yaptık. Şu şekilde içe doğru katladık aslında. Bir de burada arkadaşlar yatay katlama yapmamız gerekiyor. Yatay katlamayı da yine şöyle uçtan uca parmağımızla destekleyerek yapalım.
Tamam. Evet. Direkt olarak bir mini kitapçık yapmış olacağız arkadaşlar. Ucunu ucuna denk getirdim. Sadece aslında şu sağ ve sol tarafını katlamam gerekiyor. Orta tarafta kesiğimiz var zaten. Orada katlanacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi burada dediğim gibi kart biraz fotoğraf kağıdına baskı çok aşırı kaliteli olduğu için arkadaşlar şey sorun oluyor. Katlamak sorun oluyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir hareket yapıyoruz buradaki gibi. Kartı böyle ve böyle akordeon gibi katlıyoruz arkadaşlar. Gördünüz mü hareketi? Açıkken akordeon gibi katlıyoruz. Kendi içine. Evet. Bunu buraya, bunu buraya alıyoruz. Bakın gördünüz mü? MAXTOKYO, A City Design Game, Büşra ve Onur Tosun arkadaşlar. Hanım çok emek verdi gerçekten. Ve de uf, çok güzel oldu lan. Nazar değmesin. Evet. Arkadaşlar burada kartımız birazcık daha ince olursa dediğim gibi bu işlem sorunsuz oluyor. Sorunsuz oluyor ama şu anda bir de bunu böyle bu tarafa katlarsak gördüğünüz gibi şu anda rehberdeki gibi bukletimizi elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Nedir bu? Birinci sayfa oyunumuzun kapağı. Bakın. İkinci sayfa direkt olarak oyunumuzun girizgahı. Üçüncü sayfa kurulum. Nasıl kurulacağı. Dördüncü sayfa blokların tanıtımı, şehrin inşası, yerleştirme kuralları ve de arkadaşlar son sayfalara gelirken altıncı sayfa skorlama kısmı, multiplayer ve diğer alternatif oyun tipleri. Burası da arkadaşlar 7. sayfası ve de yok 8. sayfam oluyor. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 8 sayfalık bukletimizi, mini kitapçığımızda yapmış oluyoruz bu metotla. Şu anda bu hazır durumda arkadaşlar. Bu tabi birazcık dediğim gibi çok kalın olduğu için birazcık fazla katlanmıyor. Bunu birazcık şöyle ezmek lazım. Ben onu ağırlığın altına koyuyorum. Genelde halının altına falan koyuyorum. Bir de tabii şu şeyleri ben kullanmayı seviyorum arkadaşlar. Daha bunun böyle bir güzel kitapçık gibi olması için şu köşe yuvarlama aparatım var. Bununla buraları elden geçirmeyi ben çok seviyorum. Çok kullanması eğlenceli bir ürün. Evet. Şimdi. Vallahi bu da ne şey, bir Çin malı bir şeydi bu işte. Kahva Trio diye bir şey. Bunları da şimdi linklere yazarız. Sonra şey ya, sanki sponsorlu içerikmiş gibi parasını verdik aldık arkadaşlar hepsini ama gören ya mecburen işte internet aleminde iş yapıyorsanız böyle bir hale geldi ki artık her şeye sponsorlu içerik ya da ne bileyim yani bilmem kimin destekleriyle falan sanki yani şeymiş gibi yani öyle şey yapmak gerekiyor. Şimdi köşeleri de cıp cıplıyorum arkadaşlar. Ve böylece çok daha güzel, çok daha tam böyle kitapçık gibi tatlı bir şey olacak. Bir de yani şey oldu mu? Kesmesi de çok Allah. Heh, ulan ne güzel oldu be. Gerçekten nazar değsin istemiyorum ya. Evet arkadaşlar, bir like atmayı unutmayın lütfen. Şimdi tabi dediğim gibi ister istemez bazı yamukluklar oluyor. Çünkü bu kart çok kalın olduğu için arkadaşlar karton. Bu buklette birazcık böyle şekil anomalileri oluyor. Bu böyle sonuçta A4 boyutundaki bir kağıttan bile yapsanız çok güzel böyle netice alabileceğiniz bir şey. Şimdi bunu böyle ajandamızın altına attık. Orada yeterince soğumasını bekliyorum ben orada. Biraz böyle bir sıkışmasını, kendine gelmesini. Burada ezildikçe, soğudukça kendine gelecek arkadaşlar o. Şimdi ufak bir çay molası verdim. Ve de artık kesime başlayabiliriz değerli arkadaşlar. Hatta buradan ilk kartımızdan kesmeye başlayalım. Şimdi öncelikle ben genelde şu en kenarları kesmeyi tercih ediyorum. Oralar daha problemli. Diğer keseceğiniz noktalarda zaten şu büyük noktalar. Bunların guide'ları da var arkadaşlar zaten. İnternete attım PDF dosyasında. Ben direkt PNG dosyası olarak aldığım için deneysel olarak bir böyle bastırmış gibi oldum. Şimdi önce şu kenarlardan başlayalım dedik arkadaşlar. Kenarları bir dümdüz temizliyorum. Evet, sonra oyunumuz zaten hazır hale gelecek. Ya çok büyük hatasız yapmaya çalışmayın bu işi. Hatasız kul olmaz arkadaşlar. Değil mi? Müslüm Gürses mi öyle diyordu şarkısında. Yani hata dediğiniz olur arkadaşlar. İnsanız hepimiz. Ne olacak? Oyun sonuçta bu da. Böyle gidip de profesyonel bir şey de yapmıyorsunuz. Evde kendi imkanlarınızla oyun oynuyorsunuz yani burada. Değil mi? Burada ufak tefek hatalar olabilir. Şimdi önce şu dış katları biraz kesiyorum. Ben direkt olarak kesim tablosu olarak bir eski ajanda kullanıyorum. Çok iyi sonuçlar alıyorum bunda arkadaşlar. Yani gerçekten profesyonel kesim matı aldım. Şunun tadını vermiyor bana ya. Gerçekten şunun kalitesini vermiyor. Çünkü bu böyle ne yumuşak ne sert. Tam böyle ortasında bir ayarda. Şunu da birazcık açalım ya. Allah'ım, bu elimi kesme korkusunu yalnız var ya hiçbir zaman atamıyorum. Evet, çok güzel profesyonel kesimler yapıyoruz. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Gayet güzel. Zaten şu an doğru bir yapıştırma yapıp yapmadığımızı şu en alt katmanda göreceğiz arkadaşlar. Ufak tefek kaymalar varsa da o bize çok büyük sorun teşkil etmeyecek zaten ama bakalım. Evet. Çok gergin bir kesmenin sonunda şurada tam güç uygulayamadım. Tam kesemedim. Kartlar çok kalın arkadaşlar. Tamam. Şimdi değerli arkadaşlar bakın. En dış katmanları kestim. Görüyor musunuz? Gayet mükemmele yakın. Şu sağ tarafta bir tık çapak kalmış ama çok da önemli değil. Önemli olan oyun tahtası kısmını, yani oyun taşlarını güzel kesmek. Estetik olması açısından bunların güzel olmasını istiyorum ben. Şimdi burada arkadaşlar şu dikine büyük kesiklerle devam etmek istiyorum. Burada şuradan her kalın çizgilerden keseceksiniz arkadaşlar. Orası zaten kendini belli ediyor. Değil mi? Gayet açık ve net. Şimdi burada da şöyle hadi bakalım.
Evet. İlk kesimimizi de yaptık. Evet, biraz zorlu oluyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kaliteli bir ürün istiyorsak böyle kesimleri takır takır yapacağız. Şimdi burada da kesimimizi ayarlıyoruz. Ufak tefek kaymalar dediğim gibi olabilir yani. Ne yapacaksınız arkadaşlar? İnsanız ya. Evet. Bunu da yaptık. Bak. Şu an her kartımız kurallarıyla şeyleriyle arkalı önlü. Şimdi aralardaki minik kesiklerini atıyorum arkadaşlar. Kartların. Tamam mı? Gayet güzel. Devam. Şimdi oyunumuzu oynayacağız birazdan arkadaşlar. Şu üretimimizi yapalım. Çok da başarılı, güzel bir üretim oluyor şimdilik. Kartları bir problem olmadan güzel bir doğrulukla kesiyoruz değerli arkadaşlar. Evet. Boardgamegeek'te takılıyor musunuz? Hiç var mı üyeliğiniz falan? Varsa yorumlara yazın. Orası aslında şeyin güzel bir piyasası. Dünyada bu kutu oyunu piyasasının can damarlarından birisi yani böyle. Evet, şu an için üretimimiz, bakın görüyor musunuz? Bu arada kartlar gayet kaliteli, birbirine çok güzel yapıştırdığınız zaman sanki tek bir kartmış gibi arkalı önlü şey yapıyor. Sonuç veriyor arkadaşlar size. Evet. Heh. Dur şunu şöyle güzel ayarlayalım. Değil mi arkadaşlar? Mükemmelliği kovalamıyoruz hayatta ama iyi olsun istiyoruz uğraştığımız işlerde, değil mi? Mükemmeli kovalarsanız mükemmel zor iş arkadaşlar. Hayatta mükemmeli kovalamayın. Mükemmel olmak zor iş. Öyle bir şey yok arkadaşlar. O yüzden biz iyi ile idare etmesini bilen insanlar olmalıyız arkadaşlar hayatta. Bakın çok güzel kesimimizi yaptık. Çok da gayet şık oldu. Şimdi aynı şekilde şu diğer kartımın da bakıyorum arkalı önlü hiçbir problemi yok. Şimdi bunun da kesimlerini yapalım arkadaşlar. Şu ana kesimlerini yapıyorum öncelikle. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ulan bir gün böyle video çekerken cart diye elimi keseceğim diye korkuyorum ama. Hay ay, şu işi şu falçatadan da daha kaliteli yapan bir şey yok yani gerçekten. En temiz, en güzel böyle şey yapan, kesim yapan şey bu. Benim biraz yaşlandık arkadaşlar. Ellerde titreme oluyor. Makasla falan çok güzel kesim yapamıyorum maalesef. Hanım o işlerde daha böyle eli yatkın, daha güzel yapıyor. Ama işte ben de böyle şeyle idare ediyorum. Falçatayla idare ediyorum. Güzel güzel işlerimi yapmaya çalışıyorum.
Evet. Çok zorlanıyorum ya. Evet arkadaşlar, kartlarımız kaliteli olacak çünkü o yüzden zorlanıyoruz. Daha ince kartlarla takılırsanız daha böyle ya 120 gramlık falan normal fotokopi, kalın fotokopi kağıtları var arkadaşlar. Mesela ona renkli baskı yaptırırsanız 120 120 240 eder ve gayet iyi bir sonuç elde edersiniz aslında onunla. Şurasını bir düzgün yapamadım ya, bir dakika. Şurada bir tam güzel netice almak istiyorum arkadaşlar. Evet, çok güzel. Şimdi bakın burada da yine aynı şekilde önce şu ana kesiklerimi atayım. Evet. Evet değerli arkadaşlar. Şimdi çok heyecanlıyız. Çünkü kesimimizin sonuna geliyoruz. Önemli olan en büyük kısmı atlatabilirsek inşallah kazasız belasız. Evet. Bu işleri evde kendinize tek başına yapmayın. Eğer bu videoyu izleyen bir çocuksanız arkadaşlar. Çoluk çocuk işi değil yani bu işler. Ananıza babanıza yaptırın yapacaksanız, yaptıracaksanız da, tamam mı? Yani sonuçta çoluk çocukken de biz bu işleri yaptırıyorsak da anamıza babamıza yaptırdık. Yani kendi başınıza yaparsanız elinizi kolunuzu kesersiniz, Allah korusun. Durduk yere oyun oynayacağız derken tatsızlık çıkmasına gerek yok arkadaşlar. Değil mi? Evet, gayet güzel. Şimdi yan kesiklerimizi yapıyorum arkadaşlar. Ve böylece oyunumuza geçiş yapabiliriz. Hadi bakalım. Devam, devam. Şimdi gayet güzel oldu. 3 tane daha kartımız bitti. Son 6 karttayız arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Üretimimizin son kısmına geldik. Aslında bir de köşeleri cıpcıklayacağız. Orada o da işin keyifli kısmını en sona bırakıyorum arkadaşlar ki şey yapalım. Eğlenelim. Süpürgeyi alabilir miyim hanım? <laughs> Ortalığı çok batırıyoruz ama ya valla.
Kendi başıma yapsam hanım bana çok kızardı ama onun da çok emeği var. O yüzden kızacağını hiç düşünmüyorum. Değil mi hanım? Ne? Hayır be, manyak mısın? Bu oyun senin nasıl? Senin kat... Yok, ha kızmam diyor asla. Ben de katkım hiç yok diyorsun manasında. Saçmalama benim oyunum diyor. Ve evet arkadaşlar, Onur Tosun'un bütün emekleri yine hiç edildi gördüğünüz gibi. <laughs> Tamam ya, canın sağ olsun. Benim adım ikinci isim zaten. Merak etme, ilk isim değil. Evet arkadaşlar bakın. Çok şükür. Hanım o kadar güzel kesim oldu ki vallahi yani gerçekten nazar değsin istemiyorum. Şu an var ya, fabrikada kesim yapılsa bu zıkkım bu kadar güzel problemsiz kesilmezdi, öyle söyleyeyim sana. Evet değerli arkadaşlar. Ulan vallahi gerçekten çok güzel oldu ya. Şimdi çayımdan bir yudum alıyorum. Bakın değerli arkadaşlar. Şu an oyunumuzun kartları hazır aslında. Şu an direkt olarak oynamaya da geçebilirsiniz ama ben şahsen çok sevmiyorum şeyi. Bu köşeler birazcık insanın tabii eline batabiliyor. Hele ki böyle kuşe kağıt gibi bir kaliteli kağıt falan aldıysanız batabiliyor. Ama bunun yerine tabii sleeve yapıp da kullanırsanız, buna uygun üretip de şey yaparsanız o zaman elinize batma falan filan olmayacaktır. Ama tabii dediğim gibi arkadaşlar, burada bizim bu cıp cıpmatik devreye giriyor ve bütün bu kartları cıp cıplayacağız arkadaşlar. Doğru düzgün bir oyun olması adına başlayalım. Destur yardırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cıp cıpmatikle hele çift kat kart olduğu zaman şu an çok daha güzel, çok daha tatlı, insanın eline batmayan kartları da üretmiş oluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hadi bakalım, inşallah kazasız belasız bütün bu üretim sürecini de atlatırız. Çok da tatlı oluyor ya. Maşallah maşallah. Ulan var ya gerçekten nazar değsin istemiyorum. O kadar güzel oldu ya. Aha dur lan. Bak nazar değsin dedik, hemen cıp cıpmatiğimiz takıldı arkadaşlar burada. Gerçekten destekleriniz çok önemli arkadaşlar. Boardgamegeek'te oyunu oynayıp deneme şansı bulursanız, geri bildirimde bulunursanız inanılmaz önemli bir katkı olmuş olur bizler adına. Ben gerçekten o yönden desteklerinizi de bekliyorum. Zaten Boardgamegeek'teki ilgili başlıkların linkini de atacağım inşallah bu videonun en alt kısmına arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi cıp cıpmatiğimizle cıp cıplamaya devam ediyoruz. Çok eğlenceli bir iş ya. Tabi bazen problemli oluyor. İnce kartlarda, tekli kartlarda bazen mesela şey oluyor arkadaşlar. Cıp cıpmatiğin doğru düzgün cıp cıplamadığı olabiliyor ama neyse, çok şükür bugün güzel bir şekilde çalışıyor. Bir problem yaşamadık şimdilik. Ama tabi burada yaptığınız kesimin düzgünlüğü de çok önemli arkadaşlar. Yamuk kesim yaptığınız zaman o direkt kendini belli ediyor. 90 derece açı yoksa bu tarz cıp cıpmatikler takılabiliyor arkadaşlar. Ona çok yapacak bir şey yok artık.
Evet. Gayet iyi ya. Çok güzel. Tam bir terapi gibi ya. Evet, son kartlarımız arkadaşlar. Çıtır çıtır gidiyoruz. Hayır. Cıp çıplamama yapma. Cıp çıpmatik. Cıp çıpmatik takılacak sırada değiliz. Hayır. Bak burada bir yeri tam cıp çıplamadı. Bazen böyle şey yaptığı oluyor. Tabi biraz kuşe kağıt olması da problem yaratabiliyor ama yine de fena değil yani. Özellikle bu çift kat işlem yaptığınız zaman bu tarz cıp çıpmatiklerde işte bu be. Son kartı da problemsiz bir şekilde cıp cıpladı arkadaşlar. Oo. Şu anda gördüğünüz gibi şu kartlarımızı bir topluyorum. Şöyle bir hizalıyorum. Cıp cıplamayı unuttuğumuz bir yer var mı onlara bakıyorum. Evet, birazcık şöyle temizleyelim. Vallahi gerçekten bayağı profesyonel bir üretim oldu arkadaşlar. Şurada ufak tefek çapaklar bilmem neler var ama bunlar çok önemli değil. Şu anda gayet güzel, sağlıklı, arkalı önlü bir adet kutu oyununu arkadaşlar üretmiş olduk. Tabi bu oyun şeyi de şunu da kapatalım. Sakatlık çıkmasın. Neredeydi arkadaşlar? Burada. İşte burada. MAXTOKYO bir şehir yapma oyunu arkadaşlar. Şöyle tanıtımını da yapalım. Parçalarımız da şöyle olsun. Oo, çok güzel. Şu an arkadaşlar her şeyimiz hazır durumda. Oyun oynamaya hazır ama ortalık biraz batık durumda. Burada bu videoyu kesiyorum ve ardından oyunun oynanış videosu sizlerle olacak arkadaşlar. Ama ortalığı birazcık toparlayıp süpürmemiz lazım. Niye? Hanımdan dayak yerizdeyiz arkadaşlar. Evet. Burada videoyu kesiyoruz. Like atmayı, beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.